Temsilcileri, sizleri burada görmekten onur, gurur, şeref duyuyorum. İyi ki varsınız. Hep beraber başaracağız. Hep beraber. Diyorlar ya birleşe birleşe. Evet, 6 siyasi parti bir araya geldik ve Gümüşhane'de birleşe birleşe bu işi başaracağız. Gümüşhane'den vekillerimizi Ankara'ya göndereceğiz. Evet değerli hemşerilerim, bugün burada seçimlere 4 gün kalarak bir yürüyüşümüz oldu. İnşallah bu yürüyüşümüz iktidar yürüyüşüdür. İnşallah bu yürüyüşümüz Sayın Cumhurbaşkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun iktidar yürüyüşüdür. Sevgili milletvekili adaylarımızın iktidar yürüyüşüdür. Sevgili hemşerilerim, Allah nasip ederse 14 Mayıs akşamı hep beraber bugünkü mevcut tek adam rejiminden, bugünkü ucube sistemden kurtuluşumuzun müjdecisi olacak. Hep beraber bunu başaracağız ve hep beraber Türkiye Cumhuriyeti'ni ilelebet payidar kılmak için elimizden ne gelirse yapacağız. Değerli hemşerilerim, cenaze var. Sözlerimi fazla uzatmadan ben şimdi milletvekili adaylarımla sizlere sunacağım. Sayın Vekilim, siz görüşmek isterseniz. Evet, Muzaffer Altıparmak sizlere hitap edecek.
Değerli hemşehrilerim, sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Biliyorsunuz Gümüşhane'miz son yıllarda sahipsiz. Biz size sahip olmaya geliyoruz. Biz sizin sorunlarınızı çözmeye geliyoruz. Biz size iş getirmeye çalışıyoruz. Biz size aş getirmek için geliyoruz. Biz sizi çok çok seviyoruz. Onlar sizi sevmediler. Sizleri sahipsiz bıraktılar. Biz sizi Ankara'da sahibiniz olmaya gideceğiz. Her şey güzel olacak. Sevgi saygılarımla hoşça kalın.
Evet, şimdi değerli arkadaşlar, aramızda bulunan ittifakımızın il başkanları var. Aday adaylarımız var. Ben onları sizlere sunmak istiyorum. Şu anda aday adayımız Serkan Kaya Bey aramızda. Değerli hocamız Serkan Mutlu Bey aramızda.
Cengiz Taşdemir kardeşim aramızda. Zafer Ulutaş hocam, Zafer hocam, Profesör Doktor Zafer Ulutaş hocamız aramızda. Necdet İlhan aramızda, değerli arkadaşım, eski ilçe başkanım Necdet İlhan aramızda. Ve aramızda bulunan il başkanlarımız. Ergün hocam, Ergün hocam neredesin emektarım? Emektar hocam neredesin? Ergün hocam selamlar. Evet, biz bir yola çıktık. Tüm arkadaşlarımızla beraber, Allah'ın izniyle beraber omuz omuza birlikte, biraz önce söylendiği gibi birleşe birleşe kazanacağız diyoruz ya. Hep beraber kazanacağız ve hep beraber inşallah huzurlu, mutlu, layık bir ülkede ömrümüzü sürdüreceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi sözlerimi Sayın Milletvekili adayımız Bedri Ağaç Bey'e takdim ediyorum.
Merhaba Gümüşhane. Merhaba. Evet, unutmadan aramızda ittifak ortaklarımız, il başkanlarımız var. Akın Demir, Saadet il başkanımız. Evet, Yasin Uçan, Gelecek Partisi il başkanımız, Hamza Çakır, Deva Partisi il başkanı, Şerif Akın Türk, Demokrat Parti il başkanı, zaten Ali Ateş malum ve Habil Palancı, Cumhuriyet Halk Partisi il başkanı. İlçe başkanlarımız var. Sevgili Gümüşhaneliler, o kenarda oturan değerli hemşerilerim, sizlere de iki kelam etmek isterim. Birinci konu arkadaşlar, şunu herkesin anlaması lazım. Biz seçime gidiyoruz, savaşa değil. Seçimler demokrasi şölenidir. Pazar günü Erzurum'daydık. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızın mitingi, orada toplanmış ellerinde Türk bayraklarıyla o Erzurum'un güzel insanları başlarına taşlar yediler. Onları bu yapanları, bu provokatörleri, bu alçakları şiddetle kınıyoruz. Burada herkes şunu bilsin. 5 gün kaldı, bu devran döner. Suç işleyenler, bu millete zulüm edenler, haksızlık yapanlar, soyanlar, çalanlar, çırpanlar, Türkiye Cumhuriyeti hukuk mahkemeleri önünde bunların hesabını mutlaka verecek.
Bizlere aşağılık iftiralarda bulunuyorlar kapalı mahfillerde. Yok bunlar ülkeyi bölüyorlar, bunlar terörist, işbirlikçi diye. Her kim teröristse, her kim işbirlikçiyse, her kim bu ülkeyi bölmek istiyorsa Allah cezasını versin, belasını versin. Bakın buradayız. Değerli milletvekili aday arkadaşım Muzaffer Altıparmak, tanıyorsunuz memleketimizin çocuğu, tertemiz pırıl pırıl bir insan. Beni tanıyorsunuz, 32 senesini Türk Silahlı Kuvvetlerine vermiş bir kardeşinizim. Bize terörist diyen adamın ağzını yırtarız. Sevgili Gümüşhaneliler, olay basit. Alıştıkları rant düzeni bozulsun istemiyorlar. Alıştıkları o 4 maaşlı, 5 maaşlı saltanat bitsin istemiyorlar. Liyakatsiz olarak geldi bir yerlere çöktüler. Bu milletin iliğini kemiğini sömürüyorlar. Bu düzen bozulmasın istiyorlar. Ama biz kararlıyız. Bu memleketin kararlı, inançlı, vicdanlı milyonları var. Biz bu düzeni değiştireceğiz. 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 Arkadaşlar, size bir sır vereyim. Kazanıyoruz. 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 Gidiyor gitmekte olan, geliyor gelmekte olan. Son sözüm bütün partili, partisiz, muhalif, seçmen olan insanlarımıza, bütün tahriklere, bütün zorlamalara rağmen biz demokrasi diyeceğiz. Biz insan hakları diyeceğiz. Biz hukuk diyeceğiz. Biz adalet diyeceğiz. Sabırla 14 Mayıs sabahını bekleyeceğiz. Sabahleyin düğüne gider gibi koşarak gidip oylarımızı kullanacağız. Sandıklarımıza sahip çıkacağız. Bu ülkenin makus talihini kıracağız. Hep birlikte başaracağız. Hep birlikte başaracağız. Hep birlikte başaracağız.
Halkın
İnşallah, inşallah Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu 13. Cumhurbaşkanımız yapacağız. İnşallah Millet İttifakı iktidara gelecek. İnşallah bu yozlaşmış, bu despotik düzeni kökünden değiştireceğiz. Herkes rahat bir nefes alacak. Kimse endişe etmesin. Herkes huzur bulacak. Bu memlekete demokrasi, hukuk, adalet, liyakat geldiğinde. Son söz, hiç merak etmeyin.
Bizim meşhur sloganımızla bitirelim. Her şey çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Oylara sahip çıkın, oyları vermeyin. Bu işi ilk turda bitireceğiz, ilk turda.
Kazanacağız.